Değerlendirmenizi alabilir miyiz? Ziyaretler nasıl geçti?
Evet, genel merkezimizin aldığı kararla 1 ve 4 Eylül arası 77 ilde bütün milletvekillerimiz, MYK üyelerimiz, GİK üyelerimizle birlikte, genel başkan yardımcılarımızla birlikte tüm Türkiye'de bu süreci başlattık. Biz de Iğdır'dan başladık. Genel Sekreterimiz Uğur Poyraz ve İzmir Milletvekilimiz Hüsmen Kırkpınar'la beraber öncelikli olarak Iğdır'dan başladık. Daha sonra Ardahan ve Kars'ı tamamladık. İlk olarak valilerimizi ziyaret ettik. Daha sonra sivil toplum kuruluşlarını, meslek odalarını ziyaret ettik. Gayet olumlu geçti ve bundan sonra da en az 2 ayda bir bu görüşmelerimizi yapacağız. Halkın içinde olacağız, sahada olacağız. İnşallah bu süreçte başarılı olacağımıza da inanıyorum. Bu ziyaretlerimiz bu şekilde devam ederek sürecek. Her 2 ayda bir ziyaretlerimizi sürdüreceğiz. Başarılı olacağımıza da inanıyorum. Çok teşekkür ediyorum.